Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Çıktı. Adamın biri biri benim sağımda. Buraya canım var mı? Oo. Yok yanlar gol olma ihtimali yüzde sıfır ya. La siktir et ya. İhtimali yok amına koyayım. <laughs> Ya kanka. Ya oğlum ya.
Lan.
Verme la.
Ya ghost yok ya. Ghost yok ya. Ya ghost olma ihtimali sıfır. Ghost yok ya.
Aldın mı silah?
Ya bir siktir git başımdan hadi, ben seninle konuşmuyorum amına.
Aldın mı silah? Aldın mı silah?
Hadi hadi işine bak hadi.
E nasıl işine var?
Hadi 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 ya.
Nasıl hadi hadi hadi?
Haydi haydi.
Nasıl haydi hadi?
Gelme yukarı abi, vururum seni abi. Abi aşağı kaç.
Nasıl beni vursan? Beni vursan abini.
Vuracağım gelme. Vallahi amına koyarım.
Ne amına koydun canım?
Ananı sikeyim.
<laughs> Hadi aşağı. Siz hep hepiniz banasınız oğlum.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz. Murat abi. Hiçbir şey olmaz.
Güzel.
Kuş gibi uçma.
Oğlum biri geldi buraya. Onun ayağının sesini duydum vardı. Tam sonumda ha. Biri tam sonumda. <laughs> Atma şunu atma. Amına kodumu çocuğu. Hayvan. Amına kodumu tankatçılar. Lan yönümde benim var mı var. Biri geldi sonunda. Mal mal zam kırıyor. Ne aramıyor belli diye amına.
Lan.
Yine bombanı pimini çeki. Seni ben çektim oğlum şimdi. Sen şimdi yarrağı yemedin mi?
Hayırdır oğlum? Ne var lan?
Sen niye?
Adam var ha bu arada haberiniz. Abi ben bugün çok üzgünüm ya. Bana ghost atsana.
Şu kara talihe aklım
Al işte.
Oğlum daha var mı lan burada enemi?
Bana ne çıktı? Aşk olsun size ne çıktı?
Daha canım var mı yok?
Adam var adam. Sikecek seni şimdi amına.
Lan varsa var ne yapayım? Sıkı sikimde amına. Ha nerede oğlum adam? Ha nerede? Hani göster abisi göster hadi. Buraya gelebilecek bir baba et verse gelsin hadi. Size sen herhalde beni yeni yetmez zannettin ha. Kötü olanlar amına ataşa. Bir arkamdan geldi.
Ya niye ölmüyor kanka? Niye uğraştırıyorsun beni? Seni yalala bir. Oğlum ben yerde bir yerde karımı gördüm. Ben sadece yerde bir yerde kar gördüm ha. Bunu adam var. Tam burada. Yo burada ne mi ki?
İslam Bey, İslam Bey seni götüreyim mi? Götüreyim mi İslam Bey?
Ya sağ normalde vurmazdım kanka.
İslam Bey seni götürecektim ya.
Ya kanka normalde vurmazdım. Bak dinle vurmazdım.
Götürecektim abi.
Abi oyunu benim almam lazım.
Evet dinliyorum abi.
Vallahi oyunu almam lazım. O yüzden hırs yaptım.
Ya, tamam abi, tamam abi. Al bakayım hadi.
Tamam mı? Öpüyorum seni, rahat ol.
Tamam abi dinliyorum.
Sadece beni izle.
الإمام علي بالأسد بشر، علي بن أبي طالب بالأسد.
Adam bir arabaya mı aldı? Ya kan...
Arabayı çaldı, arabayı.
Ya oğlum burada normal eneme vardı. Ben sesini duydum onu.
Sağ tarafa gitti, sağ tarafa.
Orospunun sözü ya. Pusuyor kenarda takılıyor amına.
Sağ tarafa gitti. Arabayı çaldı ya.
İslam ben.
Geliyorlar abi.
Bu yarram nerede?
Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.
Ya ya. Pendik'e baklava dağıtılmıyor zaman jeli. Alayım sana ısmarlayayım baklavalım ya. Pendik'te ne yapsa zaman. Bir de korona morona var. Bayar anladın mı? E bu mal niye indi ki aşağı? <laughs> Araba bizde şimdi sike sike gel buraya. E öldün oğlum sen bildin dümdüz öldün. Nereye katsan ki yarraydın oğlum. Bir de bu gittin benim arabamı çaldı, seni şu an cezalandırmam lazım. Ya ağzını alacaksın ya da öleceksin oğlum, ikisinin biri. Lan be ya ağzını alacaksın ya öleceksin, duydun mu? İbni bana yukarıda sakıyor dur. Bir bana şefis yapsam. Ha buradan deparı koydum on numara olur. Sen ne yapıyorsun oğlum? Lan siktir git.
Vurma!
Benim ha buradan sıkmam lazım. Anan nerede? Anan uzakta.
Ana.
Ben direkt anan. Ananı ben amına değil mi? Bana enerji içeceği lazım. Ben oyuna bakıldığı zaman sana analizlerime söylüyorum. Analizlerim ölme ihtimalim biraz düşük olduğunu gösteriyor. Onun dışında eğer ki stratejimi düzgün kullanırsam bu şekilde <laughs> sonra bu şekilde çok zor. Bu şekilde zor. Giremeyiz. Ananıca araba patlar. Ama eğer ki araba düzgün kullanabilirsek yaşam olasılığımız yüzde altmışla yüzde yetmişlere kadar çıkabilir. Onun dışında biraz zor.
Dur bana. Hadi ben bir çözüm. Kanka oyunda araba kullanmak zor. Real'de de burada da zor. Real'de biraz daha kolay. Araba kendi kendine gidiyor. Bunun bunun direksiyonu biraz şey. Adam mermi yedi de ölmez için. Ay amına kodum ya. Ballı oğlum. Ha burada ateş etmemiz hoş olmadı. Ölmüş bu yaşar ama. Arka taraftan canın yok. Ha buraya çıkayım ya. Biri de arkadan geliyor buraya. He ama eser açıldı. Biraz erken geleydin yayın amına koyayım. On saat sonra gelmenin bir anlamı yok. Çok güzel. Oğlum burada Betsy köpeği var amına. <laughs> Amına koydum yerde Betsy köpeği var. Oo dur buraya daire girilmiş. Ben zaten buraya sikip atmıştır. Ben burada daha bir sikim bana bir şey. Adam buraya lütfen kaybolmuş gitmiş amına koyayım. Aleykümselam. Ha bu arada benim internette de bir sorun var ha. Hayır. Oğlum ben size bu arada bir şey diyeceğim. Adam benim solumda. Ee, ben bu arada beş bin bitrate verdim ve biriniz bile yayına şikayet etmediniz amına koyayım. Niye? Şu an bitrate yerlerde ben nereden bileyim niye?
Niye?
Ya oynadım ama ya. Oğlum oyunun sesi gitti niye? Yo oyunun sesi var bende gitti. Aa burada kapatmışım.
A pata pata a pata pata a a pata pata a pata pata a pata pata Ah, kissy face, kissy face, sent you a phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I want, yeah.
Oğlum bu jönler niye böyle işi?
Come give me something.
He hayvan katili değilim. Bu kötü olan öldürecek de beni amına. Biri arabaya çekmiş vuruyor. Ama inan gram sikimde değil. Ben limonun saymışsa yolumu sıkam. Bak ben sana dedim, gördün mü orospu sözü var diye. Amına kodumun Allah. Bunları buraya para veriyor oğlum. Bunlar hepsi para rastya. Anasını siktim. Anasını ajdar siksin. Alsın beni kuzaktan kucağa. Değiştirdim onu yok. Ben eş keyfisi yapsam. Bir de merkez keyfisi yapsam. Güzel. Ben ne aldım? Ya merkez hariç her şeyi alıyorum amına. <laughs> Oğlum biri havada kapı gazı yapıyor. Bir değişik bir şey var. Bir popüler silah sıkar değildi. Benim araba burada sıkar. İmne ya. Ben burada sıkabilir miyim? Sıkar mı? Niye sıkamayacağım ki? Mal mıyım amına? Oyunda kaldı kırk beş kişi. Oyunda şu an bir X var mı? Yok. Ben de duruma göre var ya bitrate'i biraz arttırabilirim ha. Ama şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi sakin ol. İlerleyen dakikalarda arttıracağım. Oğlum bu beş bin bitrate yayın nasıl iyi bunu anlamadım şey. Oğlum sekiz bin bitrate veriyorum. Yayını beğenmiyorsunuz. Lan beş bin bitrate veriyorum. Yayını inanılmaz walking. Tamam şöyle misin? Adam biri burada. Atsı yeni şınazı. Benimle kar doksan sekiz var. Sanki vuracağım ben. Amına kodumun oğlum. Ya şeytan yedi daire ver ağzını amına. Ha o dairede ses çıkacağım şimdi dur. Yo ben ben bir gezeceğim oraya. Hemen amına koyayım tam geliyorum. Yani Jack dedim yetmiş tane herhalde bekleyin gitmez değil mi? Aynen.
Oğlum arkan mı ne bu? Ya drop atma, <laughs> drop atma. Atmayacağım, drop atmayacağım. Şimdi drop atsam bütün öleceğim ben ama önüm dolu. İbni oradan gelmiş benim lastiğimi almış vardı. La oğlum bela mısın sen? La git. Daire bu arada girilmemiş. Ama ne olur ne olmaz sebili gezeceğiz. Ama biri minibüs hattını almış gelmiş buraya amına. Bize attım oraya. At. Hem böyle bir adet orospu sözümüz var. Oralar açıldı. Bu adam ölür mü ölmez mi? Şey. Canım full izliyorum. Adamı gördüm, adamı gördüm. Abi yol. <laughs> Onun sözü mazoti bitmiyor ki. Ha korkayını var. Yedi saatten olacak şimdi. Ha. Ha bunun adı nasıl? Buna kodumun izi, ezik. Seni adeta kondom gibi kullandım duydun mu? Sen gözünde bir kondom parçasısın oğlum. Onun sıkıyor. Ya sen nesin ya? Ya sen nesin oğlum, sen nesin bu? Senin annenden böyle. Annenle mi tam takır? Ha? Şuna bak bak. Ben adama süper zamanı yapsam dur. Bir enerji şerefisi yapsam. Olsun. Adam yazık buraya. Keşke çıkaydım dışarıya ya. Bir enerji şerefisi yapsam. Oğlum adam dibimdeydi barda. Salak gibi sıkıp vurmadım amına. Sol alt taraftan gelen yok buraya. Biri geldi buraya.
Lan Muhammed bu parça güzel. Tamam kalsın bu. Bu güzel dur. Az daha ses ver. Gayet iyisin. Biri daha geldi.
Ay aşık oldum inanmıyorum. Yolda kaldı arabam, gidemiyorum bu aralar, seni çok seviyorum.
Alanı gördün mü alanı?
Sensiz olamıyorum.
Ayarlı güzel.
Ay aşık oldum inanmıyorum.
Alan on numara.
Yolda kaldı arabam, gidemiyorum bu aralar, seni çok seviyorum. Anla sensiz olamıyorum.
Turnuva mı verdi Mert bugün? Ya bu turnuva olacak ki turnuva dışını yayın açmıyor ki. Oğlum parçayı niye kapattın on numaraydı amına. Beyler oyunda kaldı yirmi iki kişi. Anamın puanları gidecek mi gitmeyecek mi? Karar yani gel. Canım var mı? Yok. Ama benze buraya biri gelir. Neden? İzle ve gör. Geldi geldi geldi. Bak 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 bak. Bak. Şşş. Şşş. Ha eğer ki Ghost değilse beni bilme ihtimali yok. Ananı sikim oyun T P P. Ulan oğlum babını desene. Ben bunu yeni öğrendim vardı. Biri de arkamdan geldi buraya. Biri daha doğrusu size attı buraya. Kanka biri burada biri orada. Ben gene arada kaşar gibi kaldı. Kanka adam sıktım orada. Bana hiçbir sikim olmaz. Ben saatlerce alan içinde kalabilirim. Ama onlar kalamaz. Oğlum ben alanı gördüm. Ama kanka sana ben bir şey diyeyim. Ben adam burada ya. Biri de indi benim altıma.
Abi one dead. Hayır, diğeri de benim burada. O adam canımı buraya bilmiyorum şeyi. Oğlum adamlar nereden alıyor bu kadar topu anlamadım şey ya. Ha bunda da M var. Ama ha bu kulübe kapatan mı? Eğer çok kafayı değerlendirebilirsem derken derken çok iyi bir strateji. Hop F B I. Ya bak sana yemin ederim abi oyun oynuyorum ha. Bak sana yemin ederim ben bu oyun içinde olmuşum ya. Şu an adamı görmem yeterli. Mesela gördüm. Bak kanka gördün mü, bu bizim çocuk. Gel kankam gel. Ya garanti bizden be anladım. Bak sen garibim dolar. Oğlum sana bir... Oğlum abi yukarıdaki adam mı adam şeyle vurdu. Mafya silahıyla vurdu. Kanka adam benzi hile ya. Aa yok. Oğlum oyun biraz garip. Ama adam kucağıma gezdik buradan. Adamı gördüm. Boom! Baba baba. Bak bak ayımı bak. Kanka bana sinyal verme yeterli. Sıkayım kafasına. Ver sinyali sıkayım. Ha buradan biraz ya da burada. Baba baba kafaya bak. Ya oğlum orospu sözü bir durdu amına koyayım. Oğlum bunun altında bir daha var bu arada. Ha buraya da bir anam bombası gelmiş, adamı gördüm. Aa adamda grozu murozu var. Mermi yesin öyle şey etsem onu. Ay. Adam omzuna fayta soktum bu arada. Galiba sözü vurdular. Bu adam oradan indi aşağı. Abi taraftan canım var mı yok. Oyunda kaldı kaç işi. Oğlum biri anasının amına gitti. Abi yukarıda ayağım var mı? Yok. Buradan da canı yok. Adamı gördüm. Abi bizim sözlük mü bilmiyorum şeyi. Ben bir ateş etmedim. Smoke kullanacağım vardı. Adamı gördüm. Oğlum bomba oturmadı adam. Ey! Ey! Püf! Ulan! Ananı sikeyim. Ya kanka ya. Adam bomba oturmadı ya. Böyle bir şey var mı amına kodum yerine ya?